Gerek ki beni bu ya.
Aha gidiyoruz. Aha dur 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 dur. Az. Bak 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 bak. Bak evlere bak. Bak şimdi. Aha gidiyoruz. <laughs>
Görmedi gece bakma.
Görmüyor musun evleri? Bak şimdi bak. Aha uçarız bak. Aha bak havalanacağız. Aha havalandık. Aha bak.
Gidelim.
Ee, aha uçtuk bak. Hop. Gördün mü? Aha uçtuk.
Uçuyorum.
Ee,
Gece, yok gece bir.
uçarız. Aha uçuyoruz. Aha bak.
Geldik. Burası
Aha uçuyoruz.
Yaktım milleti.
Aha bak havadayız. El salla buradan.
Hı.
Aşağı el salla. Korkay ya.
Oh.
Tamam daha korkma. Sakin.
Elledi bak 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 bak. Ne? Uçtuk mu? Havada mıyız?
Uçuyoruz.
Ne zaman iniyoruz?
Bir saat sonra. Ama orada uçan aşağıda kal.